Got the mojo deals, we been trapping like the eighties. She said the nigga so.
Bir buçuk ay sonra kızını kucağına almaya hazırlanan dağılan Hepsi grubunun üyesi Cemre Kemer, Etiler'de bir A V M'de görüntülendi.
Son günleri mi diyelim?
Son aylar evet. Bir buçuk ay daha var da.
Ee, ne kadar kaldı?
Bir buçuk ayımız var.
Bir buçuk ayınız. Nasılsınız?
İyiyim işte olabildiğince. Eğilip kalkmak falan zormuş bu dönemlerde. Ben de ilk defa böyle hareketsiz, yani özgür hareket edememek ne demek ilk defa anlıyorum hayatımda. O yüzden zor yani.
Uzun yıllardır sahnede şarkılar, danslar olunca
Aynen, ben hep çok hareketli bir insanım yani. Şimdi böyle mesela onu dedim. Buraya geldik, bir şey tur attık dedim. Çabuk yoruluyorum galiba.
Bebeği için alışveriş yapan Kemer, daha büyük bir eve taşındığını söyledi.
bebek alışverişi herhalde.
Aynen, bebek alışverişi. Aynen, bebeğe alışveriş yapıyoruz artık, kendime değil.
Neler aldı? Odası herhalde kuruldu.
Odası işte kuruluyor. Ben biraz geç geldim. Arada taşındım falan ya.
Bebek için taşındınız herhalde daha büyük bir yer.
Aynen. Bebek için daha büyük bir yere geçelim diye.
Ee,
Ünlü şarkıcı aldıkları yüksek ücretler nedeniyle çok konuşulan bakıcılarla ilgili düşüncelerini de paylaştı.
doğum Türkiye'de mi gerçekleşecek?
Ee, tabii tabii Türkiye'de gerçekleşecek aynen.
Bebek yaklaştı, bu, bu, bu bakıcı <laughs> polemiği çıkar ortaya. Siz düşünüyor musunuz?
Vallahi çalışmayı da düşündüğüm için bakalım ya, deneyeceğim yani. Şu an daha hiç kimseyle anlaşmadım, bir şey yapmadım ama e, bilmiyorum yani, daha emin değilim. <laughs> Kimisi şey diyor, e, tutabiliyorsan tut. Hani bakı yani bebeğe zaten sonuçta sen bakıyorsun. Bebek ilk doğduğunda biliyorsun sürekli anne ihtiyacı var. Hani ne istersen üç tane bakıcı tut, gene senin bakman gerekiyor. E, ama bilmiyorum yani, bakacağız. Ben hani kimse adına bir şey söylemeyeyim.
Ya ilk günlere
Cemre Kemer, şarkı çıkarmak yerine sosyal medya alanındaki işlerine devam edeceğini anlattı.
şarkı falan düşünüyor musunuz? Hani çalışma derken?
Yok yok, sosyal medyada yaptığım şeyi, işi yapmaya devam ederim herhalde. Oranın üzerinden. Daha rahat öyle, o kafa daha özgür.
Ya hiç uğraş,
Kendi çalışma saatimi kendim belirliyorum. İster çalışırım o gün, ister bu özgürlük iyi bana yani.
uğraşma diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tutmayalım.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Taki taki, taki taki rumba.